Arkadaşlar bugün de kötü bir güne uyanmayacağım değil mi? Bugün hava iyi mi? Bakalım. Hava iyi arkadaşlar. Hepiniz aile hayatına hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Evet. Kılıcımla başlıyorum. Kötü bir gün yoktur inşallah. Köylü kardeş. Her şey her şey yolunda mı? Evet kardeşim, yol, yolunda. He, tamam o zaman. Arkadaş, o ne lan? Bu ne arkadaşlar, ilk defa görüyorum. Önceki gün bu yoktu. Bu ne arkadaşlar? Aha. Tuvalet kuyusu burada. Ne oldu ya? Ne bu? İyi. <coughs> Uuu, e, çok pis kokuyor arkadaşlar ya. Ne olmuş ki arkadaşlar burada? Makine çalışıyor arkadaşlar. Ha, galiba ne olduğunu anladım arkadaşlar. Herhalde e, tuvalet kuyusu tıkanmış. Ondan şey yapıyorlar. Kapatın bari kardeşim. Çok pis kokuyor. Tamam da yapıyorsunuz da tuvalet kuyusunun olduğu duvarı niye kırdınız arkadaşım yani? Neyse. Hemen şuradan bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ah. Oh, yıkadık arkadaşlar. Ya şunu bir açsam. Açamıyorum arkadaşlar şu kapıyı ya. Alaaddin Güngör Çeşmesi. <laughs> O ne lan? O ne arkadaşlar? Ha, yılbaşı ağacı. E, yılbaşına geçeli daha kaç gün oldu? Lan benim evimin çatısında da var. Işıklı yerin. Arkadaşlar ben koymadım ki ben bunu. bunu. Aa, orada da Ahmet'in evinde de var. Tamam. Ne? Hazar Gölü. He, burası Hazar Gölü'ymüş demek. Arkadaşlar ben şu şuraya bir çıkıp manzarayı göstermek istiyorum sizlere. Tamam, bunun dış görünüşü kötü olabilir ama manzarası çok iyi arkadaşlar. Hemen çıkalım.
Manzarası çok güzel. üç, iki, bir açtım. Şu manzaraya bir bakın arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Manzaramız bu şekilde arkadaşlar. Tabii şurada bir tane köylü var. O ne acaba? Sesimi duyar mı buradan? Hey dostum, ne yapıyorsun orada? İyiyim abi. Burada öyle uğraşıyorum. Aa, ses verdi arkadaşlar. Duyabiliyorum. Orada öyle uğraşıyor. Arkadaşlar bu arada bakın şu var ya. Şu küçücük ev Ahmet'in evi. Ama Ahmet evde yok arkadaşlar. Yani şimdi her zaman size Ahmet'i tanıtmak istesem hiç evde olmuyor arkadaşlar. Yani bu işte bir bokluk mu var, ne var? Neyse. Arkadaşlar yani her sizi tanıtmak istediğimde evinde olmuyor adama ya. Adam ya arkadaşlar. Hiç evinde bir kere de bir evinde olduğunu görmedim arkadaşlar. Bu arada bizim evimiz bu şekilde. Çeşmemiz var. Bu arada arkadaşlar <laughs> bura, bu, buranın, bu gölün ismi Hazar Gölü. Tamam mı? Çeşmenin ismi de Alaaddin Güngör Çeşmesi. Arkadaşlar bu çeşmenin suyu bu gölden geliyor aslında. Yani bunu böyle çeşme gibi şey yapmışlar. Yerin altından gelmiyor. Neyse. Sizlere etrafı tanıtayım. Burası işte çeşme. Şurası bizim evimiz. Burası, şurası Ahmet'in evi. Ahmet'in evinin içini de göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar ben buraya daha yeni taşındım. Arkadaşlar burası Ahmet'in mekanıymış galiba. Yani Ahmet burada oturuyormuş eskiden. Sonra ben Ahmet geldi dedi ki bana. Ya gel Arda, buralar hiç iyi değil dedi. Ee, gel de sana şey yapayım dedim. Bakın kameralar falan var yani evin gü evin güvenliği şey yani önemlidir. Ahmet dedi ki arkadaşlar gel de sen bizim evin oralara falan gel dedi. Oralar çok güzel dedi. Çimenlik dedi. Yani Ahmet buraya e, kaç yılında kaç doğumluydu o arkadaşlar? Bin, bin dokuz yüz seksen altı. bin dokuz yüz seksen altı doğumlu arkadaşlar Ahmet. Evet.
Yani buralar iyiymiş arkadaşlar yani. Ben de dedim ya buraya bir ev yaptırak. Yaptırdım arkadaşlar. Size evin evi bir daha göstereyim. Şurası tuvalet. Zaten burası yatak odası. Bu şekilde. Tuvaleti de size göstereyim mi? Bakın arkadaşlar, tuvaletimiz burada bu şekilde. Yani bu şekilde. Bu evimizin bir de üst katı da var. Balkonu var arkadaşlar. Şu bu kombi arkadaşlar. Ama ben ama burası acayip soğuk arkadaşlar. Yani güneşli olduğuna bakmayın. Aslında çok soğuk arkadaşlar. Şurada bir yerde güneş mi var? Neyse boşver. Burası kombi arkadaşlar. Ben üşüdüğümde üşüdüğüm için kombiyi elli derecede açıyorum arkadaşlar. Evet, üst katına çıkalım. Ya ben buraları hiç havalandırmıyor muyum ya? Arkadaşlar bakın nasıl taktik. Alt katın kapısı burada. Balkon kapısı. Üsttekinin burada. Şöyle bir dolabımız var arkadaşlar. Burası kitaplık değil, dolap. <laughs> Dolap olarak yaptırdık. Burası banyo. Bakın burada duşakabin var. Burada işte el yıkama yeri var. Şurası havalandırma zaten. Yani güzel. Burası da mutfak arkadaşlar. Şu şekilde elimizi yıkayabiliyoruz. Şöyle kahve makinemiz var. Ocağımız var burada. Buzdolabımız var. Bir de burada şeyimiz var. Yani bu şekilde dolabımız var. Arkadaşlar iki yerde de kombi var. Yani bu kombi burayı ısıtmak için, şu aşağıdaki nerede? Aşağıdaki kombi de bu alanı ısıtmak için çok ideal arkadaşlar. Ya şu Ahmet bir gelse onun evini de gösterirdim. Evi de kilitli şu anda arkadaşlar. Neyse pencereden görürüz. Bakın burada yatağı var. Evi çok küçük ama arkadaşlar. Yani benimki e, kaç odalıydı? E, kaç odalıydı ya benim ev? Ha, arkadaşlar benim ev dört artı bir. Ahmet'in evi bir artı <laughs> bir artı bir arkadaşlar. Yani Ahmet'in evi bir odalı sadece arkadaşlar. Ya kapısı da kilitli ki. Ev sahibi Ahmet Güngör. Lan bu şeyde de bizim karşımız Alaaddin Güngör, Ahmet Güngör. Ha, soy isimleri aynıymış demek ki. No beş yüz on bir. Bizimki beş yüz on, bu beş yüz on bir arkadaşlar. Yani o şekilde.
Ee, acaba ev açık mıdır ya? Bir denesem. Aa, kırarız arkadaşlar kapısını. üç, iki, bir. Of. Oy, ah, kolum. Kolum acıdı arkadaşlar. Of. Ah, kolum ağrıyor. Neyse, kapısı da ne kadar sertmiş arkadaşlar. Tamam, kapısını kırdık. Ama bu geri kapanmaz diye ben kapısını böyle bırakacağım arkadaşlar. Kendisi tabii ki de gene Ankara'da. Ankara'ya gitmiş. Kendisi Ankara'ya gitmiş arkadaşlar. Ankara'da kimler var? Ankara'da babaannesi Gil var arkadaşlar. Babaannesi Gil'e geliyor yani. Hayırdır lan sen? Git lan. Git lan. Ölürsün bak. Neyse arkadaşlar, ne yapalım? Şu, şu kuyu da bitti mi? Hala bitmemiş arkadaşlar ya. Ay, <clears throat> çok kötü kokuyor arkadaşlar ya. Neyse. Şuradan eve bir ekmek alayım da yemeğimizi yeriz. Ekmekçi Ökkeş Usta. Ökkeş Usta'yı seviyorum. Ökkeş Usta. Lan. Kimse yok arkadaşlar. Neden kimse yok? Ökkeş Usta. Neredesin Ökkeş Usta? Ökkeş Usta. Ökkeş Usta yok arkadaşlar. Kapı. Kapı açık arkadaşlar. Ökkeş Usta yok. Ökkeş Usta neredesin? Ökkeş Usta. Arkadaşlar böyle dükkanı açık bırakmaz yani. Ben kapatayım şeyler falan. Nasıl kapanıyordu bunlar? Ha böyle. Tamam, kapatalım. Çektik. Bunu da çektik. Tamam. Zaten bunların penceresi böyle. Şöyle. Evet, burayı da kapattık. Ha, pardon arkadaşlar konuşmadığım için. Evet, burayı da kapattık arkadaşlar. Evet. Yani ne yapacağım arkadaşlar? Bende anahtar yok. Kilitliyim de anahtar yok ki kilitliyim. Baksanıza arkadaşlar, Ökkeş Usta'nın dükkanının üstüne de şey yılbaşı ağacı koymuşlar. Bunlar nasıl koyuyorlar acaba arkadaşlar? Ben çözemedim de. Ertesi gün yoktular da bunlar.
Ne ertesi günü ya? Ee, önceki gün yani bunlar falan yoktu arkadaşlar. Ha, şunu galiba helikopterle koyuyor olabilirler arkadaşlar. Helikopter koyuyor da helikopter bu kadar alçağa inmez ki. Neyse. Ne yapalım, ne yapalım. Evet, burayı kapatamadık arkadaşlar maalesef. Çünkü açık yani. Kilitli de değil anahtarı falan. Acaba anahtar şurada mı? Bakayım. Yok. Arkadaşlar ya karnım da çok acıktı. Şuradan birazcık ekmek mi? Yok, olmaz. Yemem ekmek falan. İzinsiz alamam. Ben hırsız mıyım arkadaşlar? Neyse. Şurada birazcık uyuyalım arkadaşlar ya. Evimize gidelim de biraz uyuyak. Saat kaç acaba arkadaşlar? Durun bir bakayım. Bakalım. Lan arkadaşlar saat gecenin ikisi olmuş. Ah, çok da uykum geldi arkadaşlar. Gece iki. Şuraları falan kapatalım. Üstün kapısı, üst katın kapısı açık kalsın. Orası zaten hiç kimse girmez. Ah, hadi iyi geceler arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar günaydın hepinize. Evet. Ya buraları falan açık bırak ya. Of, çok kötü tuvaletim geldi ya. Şuraya bir yapayım da arkadaşlar. Durun durun. Bakmayın siz. Oh, yemin ediyorum dünya varmış. Neyse elimizi yıkayalım. Tamam, yıkadık. Arkadaşlar bakalım makine hala gitti mi? Makine gittiyse o kuyuyu yapacaktım da arkadaşlar. Hala gitmemiş arkadaşlar ya makine. Neyse. Ya arkadaşlar hiç kimse de yok burada ya. Ökkaş Usta da yok. Arkadaşlar Ökkaş Usta nereye gitmiş bilmiyorum ki. Ay pardon, Ökkeş Usta. Ökkeş Usta nereye gitmiş arkadaşlar? Hiç bilmiyorum da. Şurada bir yerde sanki çocuğunu mu ne gördüydüm arkadaşlar.
Aha çocuğu arkadaşlar bakın Ökkeş Usta. Lan bana bak lan. Arkadaşlar hiç sevmiyorum zaten çocuğunu da. Lan. Lan bana bak bana. Kaçma. Efendim abi. Oğlum bana bak. Nerede lan baban? Bilmiyorum ben ya. Nereden bileyim? Git kendin bul. Lan bak bana bağırma. Bana benimle düzgün konuş büyüklerinle. Vallahi senin ağzını burnunu kırarım ha. Aa ne vuruyorsun ya? Seni babama söyleyeceğim. Git lan söyle. Bana da şu konuşmasını bilmiyor. Lan yürü git. Allah'ım ya. Arkadaşlar mal bu çocuk ya. Hiç sevmiyorum zaten çocuğunu da. Bir kere mahvetti. Bir kere. Arkadaşlar ben evli değilim. Maalesef. Evli değilim. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Hmm. Koş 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 koş. Şuraya bir girelim arkadaşlar. Lan yanlışlıkla şeyi kırdım. Neyse ya, boş ver. Ah arkadaşlar. Ah çok kötü uykum geldi. Ah, ben uyuyorum. Ertesi gün bir saat sonra. Ah, ah, ah. Oh. Arkadaşlar uyudum ya. Ama uykumu aldım. Hadi devam edelim arkadaşlar. Aa boruyu sökmüşler. Sökmüşler arkadaşlar. Neyse. Ne yapalım arkadaşlar? Yani ne yapsak? Ha ha. Daha Arda'nın olacaklardan haberi yok. Tam o kuyusun, tuvalet kuyusunun borusunu patlattım. Evine de zarar verdim. Arda, banyona girince göreceksin. Ha ha ha. Arkadaşlar ben Ahmet. Ahmet. Evet. Arda'nın dostuyum. Ama o bana yaptığı bir şakadan geri ona düşman oldum. Artık düşmanım ve ona gizli gizli gözükmeden troller yapacağım. Ha ha. Neyse, evime gireyim de birazcık yatayım. Ah.
Ne yapacağımızı bilemiyorum gerçekten arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Birazcık arkadaşlar o boruyu sökmüşler bu arada. Neyse ya, hava saat kaç? Ama saat on olmuş daha. Lan. Arka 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 taşlar. La, lan bu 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 ne? Arkadaşlar. Lan lan bu ne? Arkadaşlar tuvalet kuyusu patlamış. Buraya patlatmış bir arkadaşlar. Kim patlattı? Arkadaş <gasps> evim patladı arkadaşlar ya. Ne yapacağım arkadaşlar? Tuvalet borusunu da patlatmış. Tuvalet yok. He, tamam, bunu kurtarabildik. Al bunu. Kurtarsana bunu. Neyse alamıyoruz. Tamam. Arkadaşlar ya ne olacak? Arkadaşlar ya ben buraya yeri nasıl yapacağım? Kim yaptıysa onun onun kim yaptıysa onu iyi bir C D yapacağım arkadaşlar. Onu var ya iyi bir yapacağım arkadaşlar. Gerçekten onu dikeceğim arkadaşlar. Gerçekten. Gerçekten. Mesela uyuyayım lan birazcık. Uyu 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 hemen uyu. Ah. Ah. Neyse. Hadi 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 hadi. Ve arkadaşlar hemen onu bulmam lazım. Hemen onu bulmam lazım. Arkadaşlar. Yok. Kim? Ahmet. Ahmet yapmış olamaz zaten arkadaşlar. Ahmet'in evi. Neyse Ahmet yok. Arkadaşlar. Gece olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Lan yoksa Ökkaş Usta mı yaptı lan? Lan oğlum Ökkaş Usta'ya da güvenilir ki Ökkaş Usta yapmaz böyle bir şey. Lan evine de izinsiz yürüyoruz ama. Lan yoksa Ökkeş Usta'nın bir Ukkaşe'ye diye ismi şey vardı. Ökkeş. Arkadaşlar Ökkeş nerede? Tunahan diye bir arkadaşı vardı. O mu yaptı lan yoksa? O da beni hiç sevmezdi. Zamanında güzel bir şaka yapmıştım ama şakadan dolayı Evet işte. Siz anladınız. O bana küsmüştü. O yok ya. O da yapmış olamaz. Evi çok uzakta arkadaşlar. Neyse ya. Ne yapacağız arkadaşlar ya? Ev e, kim yaptı? Bulmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar. Ahmet yaptı. Kesin Ahmet yaptı. Lan. Ahmet yaptı. Ahmet yaptı arkadaşlar. Ahmet yaptı. Biliyorum. Biliyorum ben arkadaşlar. Ahmet'i tanıyorum. O Neyse arkadaşlar, ben o yapanı bulayım da arkadaşlar. Ben o yapanı bulayım da ona gününü göstereceğim arkadaşlar. Neyse ben videoyu bir kapatayım arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olun arkadaşlar. Çok uğraştım. Bu videoyu hazırlamak için çok uğraştım arkadaşlar. Like atıp abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay. Bu videoya beş like gelirse böyle videolardan daha fazla gelecek. Burayı yapacağım. Yapacağım arkadaşlar. Burayı yakında aile hayatı üçüncü bölümde yapacağım arkadaşlar. Burası aile hayatı ikinci bölüm. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp abone olun.